Gençler ne haber? Bugün yayladayız. Bugün güzel bahçe manzarasında size güzel bir güveç tarifi vereceğim. Ve yayladayız. Hava güzel. Ve bahçemizde taş fırın da var. Ve neden bir güveç yapmayalım? Şöyle güzel bir güveç. Hadi yapalım o zaman. Şimdi ocağı yakmayla başlayalım ki anca köz olsun. Ocakta ağırlık olarak kiraz parçaları var. Şöyle kuru. Şöyle bir yakalım. Şurada masada. Evet. Güvecimizi aldık. Dibine patlıcan kabuklarımızı koyduk. Arkada Aysel'cim şu an telefonuna bakıyor. Bak Aysel'cim bak. Güzel etli koyun etimiz var. Koyun etimizi diziyoruz. Şöyle. Et önemli. Sesim duyuluyordur inşallah. Duyulmuyorsa vah halimize. Etten sonra çok güzel tarladan topladığımız patlıcanlarımız var. Ya güveç öyle bir yemek ki şu an bana deseler ki uzaya gideceksin, derim ki güveç var mı? Böyle bir yemek. Patlıcandan sonra biberlerimizi mi koyalım? <laughs> Unutmuşum. <laughs> Çok güzel. Biberlerimizi de koyduk. Bir yandan ocağımız yanıyor. Sonra domatesimiz. Oh, yerli domatesimiz. Çok güzel. En son bol sarımsak. Bu işin püf noktası bol sarımsak. Sarımsak bol olacak. Sarımsaklarımızı da koyduk. Tam arkada bahçe manzaramız var. Biberler içine. Acı olsun diye içine süs biberi. Bahçeden. Tazecik. Şuna bak ya. En son güzel zeytinyağı ve salçamızı gezdireceğiz üzerinde. Tuzu da atıyorum biraz. Güzel. Şöyle.
Bazıları su koyuyor. Ben su koymuyorum. Zaten domates sulu. Domatesin kendi suyuyla pişecek fırında. Ağır ağır. Oo. Şimdi size manzarayı göstereceğim. Şöyle tabaklarımızı toplayalım. Evet. Evet, güvecimizin son hali bu. Resmen lezzet şöleni. Kapağını da kapatıyoruz. Şöyle ve fırına gitmeye hazır. Fırınımız yanmaya devam ediyor. İyice köz olduktan sonra güveç fırına gidecek. Ocağımızı kontrol ettim. Henüz köz olmamış. Bu arada siz nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Keyifler yerindedir. Sıfır takipçili kanalda konuşmak, video çekmek aslında daha rahat, daha böyle özgür bir durumda ama son çektiğim, paylaştığım videonun altına Seyyar Hekim adlı YouTube kanalının sahibi beğenildi, yorum yapıldı, takip edildi. Ben de kanalı beklerim diye yorum yapmış. Desteği için teşekkür ederim. Kendisinin de kanalına göz atmak istersiniz. Zaten şu an bir takipçi var, o da kendisi. O yüzden kanalı linkini açıklamaya koymuyorum. Hani bu videoya bir şekilde tesadüf denk gelen olursa onun kanalına bakabilir. Teşekkür ediyorum tekrar desteği için. Şimdilik böyle açıkçası. Bahçede yürüyorum. Biraz ayağım toprağa bassın istiyorum. Yemek hazır olunca tekrar görüşürüz.
Üşüdüm saramam ben. Saramam ben. Aç kollarım sar boynum.
Yemeğimiz fırında pişmeye devam ediyor. Kapağını kapatalım. Ve yemekten sonra bu bahçede güzel bir çay içilir. İçilmez mi? Çayı nerede içeceğiz? Tabii ki semaverde. O da hazır. Çayımız demleniyor. Yemeğimiz hazır. Lokum gibi. Hemen bir tadına bakıyoruz.
Harika. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.